Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta banka yapmayı öğreteceğim size. Arkadaşlar gayet kolay. Bugün sizlerle birlikte işte banka yapacağız. Banka için malzemelerimiz bir tane şey. İlk olarak dağıtıcı ve bırakıcı olacak. Sonraki malzemelerimiz yapışkanlı piston. Sonra bu, bir de bu. Ay yok, bundan yok. Ondan aynen gerek var bundan. Sonra karşılaştırıcı bu. Sonra bir tane istediğiniz farklı bir yeşil olsun ya da mavi de yapın. Şimdiki eşyalarımız bunlar. Şimdi ilk olarak bırakıcımızı böyle. Bunu isterseniz şöyle 1, 2, 3 diye bunun etrafını kaplayarak şöyle bakın. Göstereyim bir saniye. Bunun etrafını böyle kaplayarak bunu böyle de koyabilirsiniz. Şunun gibi. Bunu böyle de koyabilirsiniz. Ben tabi yanlış koydum. Bu bir blok alttan olacak arkadaşlar. Bir blok alttan yapıp bak şunu demeye çalışıyorum. Bu. Ay. Bu. Bunu böyle koyacaksınız. İşte bunu nasıl koyacaksınız? İsterseniz şöyle de koyacaksınız. Koyabilirsiniz. Şu, şu, şu. <laughs> Yine yanlış yaptık ya. Şu. Bir blok öteden şu. Aynen bu. Sonra bunu koyuyorsunuz. İşte böyle. Sonra buraları kırın. Tamam mı? Kırın buraları. Buraları kırın arkadaşlarım. Sonra karşılaştırıcıyı alın. Sakın şöyle koymayın. Böyle koymayın. Böyle çalışmıyor sistem. Böyle koyacaksınız. Sonra da buraya yenileyici koyun. Sonra buraya bir tane de bundan. Şimdi işimiz bitiyor neredeyse. Sonra bir tane de huni alacaksınız. Huni'den sonra tam huni buraya koyacaksınız. Tam böyle bir şey olacak. Koyun git şuradan bir. Böyle olacak. Sonra buraya 1, 2, 3 blok çekeceksiniz. Sonra şunu bir kaldıralım. Bir sandık alalım. Sonra bunu koyun. Böyle bir görüntü. Sonra yapışkanlı piston ve bir tane sandık. Sonra yine buraları kırın. Ve az kaldı. Sonra arkadaşlarım buraya, tam buraya bir tane bu. Sonra da buraya da bir tane bu.
Gördüğünüz gibi şu anlık işimiz bitti. Neredeyse. Şu an sistem çalışıyor ama dekorasyon. Dekorasyon için şu blokları kullanın. Bence bunlar daha ferah duracak. Şu bloktan kullanın ilk olarak. Şu sütun. Sonra bir de merdiven alın. Dekorasyonu bunlarla yapabiliriz. Şimdi buradan ya da istediğiniz büyüklükten 4. Bu arada şunu belirteyim. Bunu bunun üstüne koyduğunuzda, buraya bunu koyduğunuzda bu çalışmıyor. Hatta test edelim gelin. Bir saniye test edeceğim. Çalışıyormuş ya da. İşte bunun gibi arkadaşlarım çalışıyormuş. Üstünü de kaplayabilirsiniz de yine de kaplamayın yani. Yine de bir şey olabilir şimdi. Yine de kaplayın. Gördüğünüz gibi sistem çalışıyor. Göstermiş oldum ama. Olsun şimdi 1, 2, 3, 4 bu kadar yeter ya da şu kadar olsun. Sonra buraları böyle kaplayacaksınız da ben bir time set çekeceğim. Bir saniye. Şuraya bir saniye arkadaşlar. Time set day. Set day. Time set day. Heh. Time set day. Bir sabah yaptım. Sonra böyle yapın. Aa, yanlış yazmışım. Şimdi sonra arkadaşlar tam buraya gelin, kaç? 3 blok ötesinden yapmışız. Tam buradan böyle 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 böyle. Sonra buraları da aynı şekilde kaplayın. Daha işimiz var bu arada. Daha videomuz bitmedi. Hop hop hop. Dekorasyon. Aynen. Bunları da kapatırsınız siz ya da kapatabilirsiniz. Ya da biz kapatalım şöyle. Aynen. Şöyle şöyle kapatabilirsiniz. Bunları böyle kapattıktan sonra da daha dekorasyonumuz var. Daha çok işimiz var. 7 dakikalık sürebilir videomuz. Çok uzun değil zaten yapmak. Bu. Sonra tam buradan tam buraya bir blok. Buraya böyle yapacaksınız. Tam buradan böyle etrafını kaplıyoruz. Sonra bunu da çekelim ve burayı da son olarak kaplayın. Bunun çatısı da çok kolay. Çatısını da hemen göstereyim size. Hop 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 hop. Böyle. Bu gayet de işinize yarar, onu söyleyeyim. Şimdi buralara şöyle, pardon böyle koyun bunları. Böyle koyun bu arada.
Şöyle hızlı hızlı koyuyorum çünkü video çok uzun olmasın. Sıkılmayın. Şöyle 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 şöyle. Şuradan bir bu. Sonra böyle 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 böyle. Sonra bunun burasını da kapattıktan sonra, çatısını da kapattıktan sonra bir yuvarlak oluyor ve çok hoş bir görüntü değil mi? Bakın. Göstereyim bir bitsin. Ve bir yuvarlak oluştu gördüğünüz gibi bakın. Bunu tabii ben büyük yaptım ama yuvarlak bir yapı oluştu. Sonra işimiz çok az kaldı. Bir bundan alıyorsunuz ve bir de elmas alıyorsunuz. Bayağı bir elmas alın. Sonra da bir tekrar yününüzü alın. Sonra bunu alın bu elmasları. Sonra gelin önüne. Önünü bulun ilk olarak. Önü bura. Önünü bulduysanız iyi ki bunu almışız. Burayı da kapatalım. Sonra buraya bundan koyun. Bu arada bu açılmaz diyorsanız şuradan açılıyor gördüğünüz gibi. Daha bakın dağıtıcı diyor. Sonra buraya elmas fotoğrafını koyun. Ve bunun üstünü kırın. Tam sandığın olduğu yerden kıralım. Yok, tam sandığın olduğu yerden olmadı. Şuradan. Sonra buraları doldurun. Siz tabi doldurursunuz. Ben şimdi bu kadar koyuyorum. Bu kadar doldurun sandığınızı. Sonra burayı da kapatın. Ve daha işimiz bitmedi. Burayı direkt blok koyarak da yapabilirsiniz ama daha eğlenceli yapmak için bunun daha güzelini yapacağız. Kağıt alın. Kağıt. Ve bunun sadece bir tane kağıt alacaksınız. 64 taneye gerek yok. Bir hop ve hop. Bu. Bir kağıt. Örsü koy. Gel buraya. Sonra buraya şöyle büyütelim. Kredi kartı. Bu. Sonra da bunu böyle. Sonra bunu atın. Sonra bir envanterinizi clearlayın. Ben silmekle uğraşmayacağım. Şimdi direkt clearlayayım. Sonra bunu alın. Bunun için bir de şey yapabilirsiniz. Bu. Bunu koyun buraya. Sonra buraya tam bunu koyduğunuzda işte sistemimiz çalışmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu çektiğinizde bakın. Gördüğünüz gibi olmuyor. Bunu koyduğumuzda oluyor. Peki bu tuşu ne için koydum derseniz kredi kartınızı geri almak için de buna basıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz ve duruyor. Bu daha güzel olur. Ama siz isterseniz düğme de koymayabilirsiniz. Ama ben düğme koyacağım. İşte böyle. Çok kolay bir yapı. Hatta yani şu yanına bir tabela alıp ya da yeşil olsun. Garanti BBA yazalım. Garanti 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 B B B B A A yazalım. Bankası yazalım. Bankası. Kası yazalım. Aynen. Şu üstüne de ATM yazalım. ATM. Bakın. İşte bitti. Hatta tekrar gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir döndüreyim. Çok tatlı oldu. Videomuz biraz uzun olmuş olabilir. Bakın koyuyorsunuz. Sonra çalışıyor. Oluyor. Geri alıyorsunuz. Bakın. Ve buradaki elmasları çekiyorsunuz. Tabi bunu biraz güzelleştirebilirsiniz. Örnek olarak bir defter yapıp 46'ya kadar yazıp o kadar yapabilirsiniz. 42 tane yapabilirsiniz. Onun gibi de yapabilirsiniz yani bilmiyorum. Koyduğunuzda çalışıyor. Geri de alıyorsunuz. Sonra da buradan elmaslarınızı çekiyorsunuz. Evet arkadaşlarım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Şöyle gösteriyorum tekrar. Şöyle döndüreyim bir tur. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlarım. Bu arada o kadar uğraştım. Bir abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.